Bizi kimse ayıramaz. Cismen ayrı olsak da biz, ama ruhen beraberiz. Hep birlikte şöyle deriz: bizi kimse ayıramaz. Belayla affolur günah, duadır en güçlü silah. Yardımcımız yüce Allah, bizi kimse ayıramaz. Bu Allah'ın takdiridir. Sebep olan zalim biridir. Kavuşturan el-hay diridir. Bizi kimse ayıramaz. O gün zalimler zillette, başları da büyük dertte, mazlumlar ise cennette, bizi kimse ayıramaz. Yaşasak da sıkıntılar, her zorlukta kolaylık var. Kapımızı sevinç çalar, bizi kimse ayıramaz. Allah'ın vaadi haktır, şekten uzak kalpler paktır. Kavuşmamız muhakkaktır, bizi kimse ayıramaz. Biter bir gün bu hasrette, bu sevgimiz ahirette devam edecek elbette, bizi kimse ayıramaz. Tek Allah'ın rızasıyla, beraberlik duasıyla, uzun sözün kısasıyla bizi kimse ayıramaz. Dualarım geldi dile, sona eriyor bu çile. Hep Allah'ın izni ile bizi kimse ayıramaz.